Очи черные, очи страстные, очи лгучие, прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас. O bana dık der, ben de buradan dak derim.
Harikasınız.
<laughs> Ay öldüm ayol. <laughs> Yalan. Hiç ölerek inmedim sahneden. Çünkü her oyunun bir son gecesi var. Fakat enteresan bir şey, Allah öyle bir şey yapıyor ki vücudunuza, hayatınıza. Ertesi gün tekrar hamilesiniz. Bugün buradaysam o konservatuvar sayesinde buradayım. O zamanki hocalarım sayesinde buradayım. Bir vefa borcum var diye düşündüm.
Işıl Yücesoy ile birlikteyiz. Kendisi tam elli beş senedir sahnede. Devlet tiyatrolarına başlayan yolculuğu müzik sahnelerinde, özel tiyatrolarda, sinema ve televizyon ekranlarında devam etti. Şimdi ise birbirinden farklı rollerine yeni bir karakter ekledi. İzzettin Çalışlar'ın yazdığı ve Arsen Gürzap'ın yönettiği İzninle adlı oyunda Açelya adlı bir kadını canlandırıyor. Açelya sıradan bir hayat yaşayan ama yeni bir uyanış yaşayan bir kadın. Işıl Yücesoy sahnede serimize konuk oldu ve bakalım elli beş yıllık sahne yolculuğundan bize nasıl nüveler verecek, izleyelim. Sahnedeki ilk anınız.
Şimdi enteresan bir şey, sahnedeki ilk anım tiyatroyla değil. Konservatuvar son sınıf talebesi Ankara'da Süreyya Gazinosu'nda sahneye çıkıyor. Paldır küldür, böyle iki günde karar verilerek. Sahneye ilk çıkışım o. Profesyonel olarak para kazandığım yer Süreyya Gazinosu. Şanar Yurdatapan çalışıyor. Büyük bir orkestrayla. Ben de onların provasına gittim. Keyiflendim, kalktım, bir şarkı söyledim. Hemen bana iş teklif ettiler. Gecede de yüz lira. Ayda yüz lira gönderiyordu annem, düşün bak. Ah, ilk çıkışımda müthiş bir şey. Hiç hatırlamıyorum. O bir yılbaşı akşamı çıktım. Hangi yılbaşı onu da bilmiyorum. Yalnız bildiğim ve hatırladığım kadarıyla o seyirci üstüme geldi. Böyle sanki üstüme üstüme hepsi geldi. Çok heyecanlandım. Çok.
Hangi şarkıyı söylemiştiniz hatırlıyor musunuz ilk çıktığınızda?
Очи черные, очи страстные, очи лгучие, прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знаю дел вас, я недобрый час.
Nasıl bir hazırlık hissiyle çıktınız ya böyle bir anda?
Ben her zaman hazır ve nazırım.
Setup.
Benim menajerime, kariyer danışmanım Tümay Özokur'a sorabilirsiniz. O bana dık der, ben de buradan dak derim.
Harikasınız. Sahneye çıkmadan önce son yaptığınız şey nedir?
Dua etmek. Allah'ım birsin ve billahi nursun, yetmiş iki bin ayeti el kürsi etrafımda dursun, hepimizin etrafında dursun. Başka türlü çıkmam. Çok iyi tanırlar, çok iyi bilirler.
Sahneden inince ilk yaptığınız şey?
Ay öldüm ayol. <laughs> <laughs> Ay öldüm ay. Yalan. Hiç ölerek inmedim sahneden. Fırsat olsa bir daha devam edeceğim de artık fırsat vermiyor vücudum. <laughs>
Ama hala sahnedesiniz, ne güzel ki.
Daha da kalacağım başınızda.
Sahnenizi beklerken kuliste ne yaparsınız?
Hiç kimseyle konuşmak istemem gerçekten. Yani tiyatroda da öyle. Böyle bu gerekli gereksiz konuşulmaya hiç tahammülüm yoktur. Mümkün olduğunca tek başına olmak isterim. Teknik olarak bir hazırlığım varsa onu yapmak isterim. Yani yalnız olmak isterim.
Sahnede olmanın size en yüksek haz verdiği an.
Alkış. İnanılmaz keyif alıyorum. Ağlıyorum zaten her alkışta.
Sahnede başınıza gelmesinden en korktuğunuz şey?
Teknik arıza.
Sahnede izlediğiniz ilk şey?
Muazzez Kurdoğlu'nun Sevmek adlı oyununu ilk defa seyrettiğimde gencecik bir çocuktum daha, yani çocukla genç kız arasıydım. Ama meğerse o arada işte kader ağlarını örüyormuş. Aynı sahneleri paylaştık sonra.
Sahnede izlediğiniz son şey?
Ah, maalesef onu bilemiyorum, hiç takip edemiyorum.
<laughs> En son ne izlediğinizi hatırlamıyorsunuz. Tamam.
Hatırlamıyorum çünkü zaman olmuyor.
Pas geçelim. Nereyi sahneye çevirmek isterdiniz?
İnsanlara ulaşabileceğim, insanlara o duyguları geçirebileceğim her yer sahne olabilir. Yeter ki niyet et.
Bugün artık var olmayan hangi sahneyi geri getirmek isterdiniz?
Galiba Taksim sahnesi.
Orada hiç oynadınız mı?
Evet.
Bize mutlaka sahnede izleyin diyeceğiniz bir oyun ve bir oyuncu söyler misiniz?
Şimdi artık seyretmeleri mümkün değil. Vefat ettiler çünkü birçoğu. Hatta o kadar dehşetengiz bir hadise haline geldi ki yukarıdakiler kalkıp da bir tiyatro kurmaya kalksalar aşağıdakiler zaten koltukları bomboş kalacak hepsinin. <laughs> O, o noktaya geldi iş. Ama mesela imkan olup da ışınlansalardı sevgili Ayten Gökçer'in bir Don Kişot'unu seyretsinler isterdim.
Kiminle sahnede olmayı hayal ediyorsunuz?
Hiç böyle bir hayalim yok. Hiç böyle bir hayalim yok.
Şahane.
Gerçekten, gerçekten hiç yok. Öykündüğüm biri de yok. Efendim özendiğim biri de yok.
Bugüne kadar sahnelediğiniz karakterlerden biriyle gerçek hayatta arkadaş olacaksınız diyelim ki. Kimi seçerdiniz?
Hanife, Unutursam Fısılda.
Ha, unutursam az önce seçtik zaten Efe'yi. Hani...
Aslına bakarsanız her biriyle çok ciddi bir aşk ilişkisi yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Evliliğe varan bir iş bu ve çocuğunuz da oluyor ve bu çocuğunuzun da öleceğini biliyorsunuz. Çünkü her oyunun bir son gecesi var. Fakat enteresan bir şey, Allah öyle bir şey yapıyor ki vücudunuza, hayatınıza. Ertesi gün tekrar hamilesiniz başka bir çocuğa.
Peki Hanife'nin kardeşini de gerçek hayatta kardeş <laughs> olarak ister miydiniz?
Hümeyra'dan mı bahsediyorsunuz?
Evet evet, karakterin adını unuttum.
O da bana mesela Kerimem diyor. <laughs>
Kız kardeşiniz karakterinin gerçek hayatta kardeşiniz olmasını ister miydiniz mesela, öyle bir profilin?
Ya o çok acı, çok zor bir şey. Hayır Allah.
Ee, değil mi?
Bunlar şakacıktan şeyler. <laughs> Film.
Gerçek hayatta zor olurdu. Sizi yeni oyunu için kim sahneye çağırsa metni bile okumadan tamam dersiniz. Sap.
Onu bir defa yaptım hayatımda. Unutursam Fısılda'ya Çağan Irmak beni davet ettiği zaman senaryoyu okumadan gittim. Çünkü Çağan'ı çok iyi tanıyordum. Çünkü Çağan beni çok iyi tanıyordu. Ama ondan sonra bir daha böyle bir şansım olur mu ya da cesaretim olur mu <laughs> bilmiyorum.
Günlük hayatta kendinizi en sahnede hissettiğiniz an. İzliyormuş gibi.
Hayır, nefret ettiğim bir şeydir. Her şeyin yeri başka. Bu sizin söylediğiniz şey smokinle plaja gitmek gibi bir şey yani. <laughs>
Peki. Bu oyunla sahneye çıkmaya nasıl ikna oldunuz ya da nasıl karar verdiniz?
Bu ciddi bir hikaye. Geçenlerde bir gazeteci arkadaşım geldi ve dedi ki konuşurken on beş yıl olmuş tiyatrodan ayrılalı dedim. Ne diyorsun Işıl abla, sen yirmi beş yıl oldu dedi orkestrayı. Düşünebiliyor musunuz yılları? Ya bir görev adettim. Devlet tiyatrosundan ayrıldım, gittim, geldim, şarkılar söyledim falan ama benim esas yetiştiğim yer konservatuvar. Bugün buradaysam o konservatuvar sayesinde buradayım. O zamanki hocalarım sayesinde buradayım. Bir vefa borcum var diye düşündüm. Bu kadar zaman, yıllar geldi geçti. E artık zaten dar zamanda kısa paslaşmalar. Tiyatroyla da bir tekrar merhabalaşmak sanki şart oldu.
Sahnede söylemeyi en sevdiğiniz şarkı hangisi?
Büyümedim. Sadettin Dayıoğlu'nun yazdığı ve otuz yedi yıl aradan sonra bütün inatlarımı kırarak planı yapmış olduğum Büyümedim. O biraz beni anlatıyor galiba ondan. Çok severek söyledim, çok da seviyorum. Yeri çok farklı.